Günaydın herkese arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu Bursa Güvercin Pazarı açılmış arkadaşlar. Şimdi haberini aldım. Canlı canlı sizle paylaşmak istedim. Bursa'da Demirtaş Yolu Caddesi ile Bursa'da Demirtaş Yolu Caddesi ile Bursa'da Demirtaş Yolu Caddesi üzerinde arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bursa'da Dem- Müge Hanım kalktı şu anda, bakın. Bursa Güvercin Pazarı haftanın her pazar günü açık arkadaşlar. Aynı şekilde İstanbul'umuzun gülü Edirne Kapı Güvercin Pazarımız da haftanın her pazar günü açık. Onu size bildirmek için yayını başlattım. Kısa tutacağım bu yayını, hemen paylaşacağım. Bursa'da Demirtaş Yolu Caddesi üzerinde arkadaşlar. Bursa Güvercin Pazarı. Buraya başlığa da başlığın bu videonun açıklama kısmına da adresi daha net bir şekilde atarım. Daha net bir şekilde atarım. Yani ne navigasyondan yazdığınız zaman bulabileceğiniz şekilde atarım. Bu videonun açıklama kısmına. Bursa Güvercin Pazarı'nın adresini arkadaşlar. Ben bugün biraz geç kaldım, uykuya verdim. Saat dokuz şu anda. Normalde altı buçuk yedi gibi kuşlarımı uçurtuyorum. Bu uçan kuşların hepsi çıtır arkadaşlar. İçlerinde bir iki tane seyisim var. Müge Hanım ve atmayın çatıya, atmayın. Müge Hanım ve güzel çakmaklı dişim var içinde. Onların, onlardan hariç hepsi çıtır kuşlar. Böyle onlara yavaş yavaş çıtırdan antrenman veriyorum. Bakın kısa uçan, kısa mesafe uçan, dönüp gelen seyisim, güzel çakmaklım orada. Kuşlardan daha çok uzun uçmak isteyen varsa da Müge Hanım'a takılıyor. Bunlara böyle işte hedefe yer yapmalarını hedefe yer yapmalarını sağlıyorum böyle. Birazcık yem, birazcık kış diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, Bursa Güvercin Pazarı açılmış. İstanbul Edirne Kapı Güvercin Pazarımız da açık. Bu iki pazarda haftanın pazar günü açık. Haftanın her pazar günü açık.
Aa, hava da çok güzel. Birazcık esiyor. Serin de güzel bir hava var ama kuş uçumu için geç bir saat arkadaşlar. Saat dokuz. Çok geç bir saat. Böyle çok onları zorlamadan, sağa sola atmalarına müsaade etmeden çıtırdan kovalıyorum bunları. Oo, onun kanadı bantlı bantlı uçtu lan o manyak. Çift tepe olan. Çift tepe dumanlı, Alican'ın dumanlı. O, o bu aralar biraz e, çatıya çok atma eğiliminde. O yüzden dedim onu uçurtmayayım. Manyak herif ka- tek kanadı bantlı uçtu geldi ha. Maşallah kızıma benim be. Yapma böyle şeyler bak, yapma. Müge Hanım geldi yine hedefine indi. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü yüklenmesi zor oluyor. Akşama arkadaşlar, canlar. Akşama çok güzel bir kümes videosu paylaşacağım. Akşama, akşamı da bekleyin saat işte dokuz sularında. Dediğim gibi İstanbul e, Güvercin Pazarımız ve Bursa Güvercin Pazarımız açık arkadaşlar. Bursa Güvercin Pazarı'nın adresinde bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Navigasyona yazarak rahatlıkla gidebileceksiniz. Pazarlar genelde sabah erkenden açılıyor arkadaşlar, saat yedi gibi. <clears throat> Akşam işte yedi sekize kadar açık ama öğlene kadar heyecanını yitiriyor pazarlar arkadaşlar. Güvercin pazarları öğlene kadar heyecanını yitiriyor. Öğleden sonra da devam ediyor ama birçok kişi öğlene kadar alıp sat, sattığı için heyecanı gidiyor. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Ben antrenmana devam ki.